Gülersen Minecraft silinir 3. Ve Grox'u izliyoruz. Evet, Grox abi. Merhaba Grox. Hello, hello Grox. Arkadaşlar, Grox'u tepki videosunu çektikten sonra tüm YouTube Türkiye videosunu çekmiş. YouTube Türkiye içerik fabrikası. Ya şaka yapıyorum bu arada arkadaşlar. Yani ben bunun lafını asla etmem çünkü normal bir tane animasyon izliyoruz ve gülmemeye çalışıyoruz. Siz de bu arada benimle birlikte gülmemeye çalışın ve 3 hakkımız bulunuyor. 3 hakkımız biterse Minecraft silinir. Herkes eğlensin ve keyfine baksın ve siz de like atıp keyfinize bakın çünkü şimdi başlıyoruz. Let's go. Ve let's go başladık.
To spawn 10,000 villagers and make them worship.
10.000 köylü yaratıp bana tapmalarını sağlayacağım abi.
There's gotta be a faster way to spawn 10,000.
İçerikler manyak. Aha, 10.000 tane yaratmanın daha hızlı bir yolu olmalı.
Have fun, guys.
Evet.
Few inches later.
Kesinlikle daha hızlı bir yol.
Hey, yo, chill!
Oho, artık 10.000 tane köylü var.
Bet! 10,000 villagers.
Oo, 10.000 köylü.
Okay, so now they harvesting wood.
Eyo chill. Herkes yorumlara eyo chill yazsın.
I bet.
<laughs> Grox'un lafı. Arkadaşlar, ben bu videolardan yapabilirim bu arada, biliyor musunuz?
Chill, y'all can't leave.
Yapmak istiyorum. Yapayım mı? Yap diyenler yorumlara yazsın.
Damn, bro, they're building quick.
Bu süreyi etiketleyip tam bu süreyi abi yap yazın. Artı olarak like atın arkadaşlar.
Is this a wedding?
5000 like'ı geçtiğimizde şu videolardan birini yapmayan...
You may now kiss the bride. Yo.
Lan ne oluyor orada? Kardeşim,
Disgusting, bro. It's time to build a prison. Bet.
hapise girmesi iyi oldu.
Villagers are growing up. Bro, what?
5000 like geldi, şu videolardan yapmayan eşektir.
This is lit.
Yapmazsa Minecraft'ı sileyim.
A zoo?
Neyse tamam, gülmeme challenge'ımız başladı.
I bet.
3 hakkımız var. 3 o ne lan, Among Us. Ne oldu?
Hey, yo, what? Oh, God, run!
Hayır.
Get away from him!
Hayır. Eğimine tüküreyim ya. <laughs> Lan. Bunu sayma, gülme sayma, gülme sayma, gülme sayma.
Bro, you're horrible.
Herkes patladı.
Castle, bro.
Thank you for electing me as your leader.
O lider bile seçmişler. Bu onu saymayalım arkadaşlar, o gülmeyi.
Damn, this is lit, bro.
Aha.
It's God!
Bu bir lan Grox'u tanrı sanıyorlar.
Oh, you guys think I'm God. I bet. You guys better start worshiping me.
Heykeli falan yapıyor. Arkadaşlar bakın, bunun aynısını yapabilirim.
All right, come on. We need more statues.
Bu tarz bir içerik yapıp videosunu çekeyim mi?
Okay, now this is sick.
Yazın yorumlara.
Let's go. A church? Y'all need to pray to me 7 days a week.
Oha. Kilise bile yapmışlar.
I have an idea for what you guys can build me.
Haftada 7 gün bana şey yapın diyor.
Hey, they're the ones telling you, not me.
Evet.
I think I'm gonna make my own 10 Commandments.
Yuukrp'a abone olun.
I'm gonna need some sacrifices.
Oha. Adam kendi <laughs> kendi kurallarını yazıyor.
They need to look out for themselves. They better be on their knees.
Evet.
Hey, yo, share my gospel with your people, bro.
Kuralların 6 tanesi falan bana şey yapın diye.
Are you sure you want to allow murder?
Bana biat edin.
Hey, don't question me. All right, how y'all doing?
Abi şuna bak. Ne oluyor?
Oh, damn, he means business.
Lan kaos çıktı.
Hey, yo, no vandalize.
Soydu lan. Abi Grox'u yıkamaz. Lan ne yapıyorsun?
Oh, what? I'm telling your mom, bro.
Ne yapıyorsun?
All right, this is getting wild.
Annene söyleyeceğim dedi orada.
I'm gonna need a sacrifice right now. Okay, guys, come on. I'm gonna need one of you as an offering.
Birinizin adak olarak sunmasına ihtiyacım var. Aha. Bir kişi ama yani. 10.000 kişiyle gidiyoruz.
All right, bet.
Ha, bir kişiyi götürüyoruz.
We are sacrificing this villager for our Lord and Savior.
Bu köylüyü efendimize kurtarıcımız için kurban edeceğiz. Niye, ne gerek vardı?
Oh, damn, you guys He did it!
Yaptılar lan gel. Her şeyi yapıyorlar.
Bro, your juggling is so boring.
Sizin hokkabazlığınız çok sıkıcı.
Hey, get rid of this guy.
Abi çok kötü bir lider oldu Grox.
Find me someone that can entertain me.
Beni eğlendirecek birini bulun.
No, please, no, no!
Eğlendiremeyenleri vuruyor ve cipsini yiyor abi.
Lord Grox, Lord Grox!
What's up, King?
Lord Grox.
I have bad news.
Kötü abi, kötü bir haberim var. Aha. Bu da bizim bir alt liderimiz.
Does this look like a happy family to you?
Lider biziz de.
Yes. Yes, it does look like a happy family.
Aha, mutlu bir aile.
Well, it's not anymore!
Artık değil.
Do you recognize the little one?
Küçük olanı hatırlıyor musun?
Get away from me!
Gorili vururken vurduğumuz.
Oh, yeah. Bro, I quick-scoped him.
Well, the dad witnessed everything. He started a civil rights movement to free villagers from your tyranny.
Baba her şeye tanık oldu. Köyleri özgürleştirmek için bir insan
Bruh.
They decided it was best to start their own village.
hakları hareketi başlattı. Senin ne?
Wait, what? Oh, God.
Aa, kendi şeyini kurmuş.
Chill. Why y'all leaving?
Bizden ayrılıyorlar.
Bro, you guys aren't allowed to make your own village. Are the t-shirts really necessary?
Kendi köylerini yapıyorlar ve bize düşmanlar artık.
Oh, I bet. At least they have a statue of me. Chill.
Baksana artık diyor bir heykelim var.
Okay, this one's intact.
O da yok artık.
Bruh, okay, that's bullying. Don't let my viewers see that.
Zorbalıyorlar. Abonelikten çıkın diyorlar Grox'u.
Oh my, this dude.
Siz bana abone olun. Oo. Adam diss şarkısı. <laughs> Lan hayır ya. Daha bir canımız gitti.
This dude's just roasting me.
Bir canımız gitti. Bir kalbimiz gitti.
I have signed the Declaration of Independence in the name of my son!
This means war. Dude really made his own society.
Aa, bu savaş anlamına geliyor.
Hey, yo, you guys aren't allowed to leave my village no more.
Aha, bizimkilere karşı onlar. Aa, terk edenleri mi patlatıyor?
None of you are leaving anymore. Let's see y'all escape now.
Aa, artık ayrılamazsınız. Duvar ördü lan.
Yo, we need a military. We're going to war.
Orduya ihtiyacımız var.
Yes, sir.
Savaşa gidiyoruz.
I'm gonna design us uniforms.
Aha, üniforma yapıyoruz.
Okay, let's see here. This should get under his skin. All right, y'all looking fresh.
Daha da sinirlenmesi için.
These are fire.
Oha! Çocuğunu vurduğundaki şey fotoğrafı yaptı tişörte.
You guys need to have deadly aim.
Herkes çalıştırıyor.
Yo!
Oo, işte bu.
Hey, yo, face villager. Oh my, bro, there's no way we're losing war.
Çok iyi, çok iyi. Baksana biz yeneriz savaşı bence.
<laughs> Let's go!
Savaş bizde. Oğlum savaş uçaklarıyla gidiyoruz. Tanklara ya, tank yapmışız.
Hey, yo, make sure he sees this.
Bunlar da şey yapıyor, daha da kışkırtıyor. Aha.
Let's give him one last chance.
Ona bir şans verin. Son bir şans verelim.
Hey, if y'all worship me, I'll be cool with you guys.
Hepiniz bana taparsanız sizinle iyi geçinirim.
You're no god. You're Satan.
Sen tanrı değilsin.
You killed my son.
Sen şeytansın. Oğlumu öldürdün.
We have a Declaration of Independence.
Bağımsızlık bildirgemiz var.
You can't attack us.
Ne yazdın abi oraya sen?
Oh, that's sick. Hey, can I see that?
Random atmış.
Oh, sure.
Fuck out of here with that bullshit.
Oo. Aha.
Let's go.
Bu kolay bir galibiyet oldu bence. Çok kolay bir galibiyet oldu. Oha.
Let's go.
Oradaki loser'ı sildi, very cool ekliyor.
Hey, yo, launch the nuke.
Oh, hi, bet.
O nükleer bomba atıyor lan, yeter zaten öldürdün oradaki herkesi. E bizimkiler de öldü reis.
Bro, who's gonna worship me now?
Şimdi kim bana tapacak?
At least the bad villagers are gone.
En azından kötü köylüler gitti.
Hey, I'm gonna need you guys to repopulate.
Sizi tekrar nüfuslandırmamıza ihtiyacımız olacak.
Bruh.
Few inches later.
Let's get lit one more
Abi.
Lan bir saniye. İki lider de erkek değil miydi? Şimdi son iki bölüme geçtik. Evet, mob turnuvası. Evet, bakalım ne olacak. Aha, bu bölümün ilerisinde olacaklar. Videoyu sakın sardırmayın arkadaşlar. Bölümün ilerisinde olacaklar bunlar. Oğlum moblar kapışıyor. Etrafta bir sürü adam var.
All right, it's time for y'all to pay your taxes.
Aha. Tamam, vergilerinizi ödemenin zamanı gel. Bunun videosunu çekmiştim ben.
Tony, my man, it's been a while.
Shorts'unu çekmiştim arkadaşlar bunun ben. Ve şöyle bir komik bir şey söyleyeceğim size.
Pleasure doing business.
Bu videonun asıl içeriğini ben Grox'tan görmüştüm.
Denver, my guy.
Aynı şekilde benimle birlikte Grox'tan gören bir arkadaşım daha vardı.
Pleasure doing business.
YouTuber arkadaşım. Ve Shorts'ta arkadaşlar onun videosu benim videomdan önce çıkıp hani mesela onu izliyorsunuz, kaydırıyorsunuz, benim videom geliyor, aynı video.
Huh? Hey, yo. Is no one home? All right, whatever.
Millet o arkadaşımdan çaldığımı söylemişlerdi ona.
I ain't playing. Y'all need to pay your taxes.
Oysa ki ben Grox'tan görmüştüm bu içeriği. Yani Türkçe'ye uyarlamıştım.
Oh, hey, sir. How can I help you?
O videoyu hatırlarsınız belki.
Bro, I've never seen a villager with a house this nice.
Köylülerden vergi alıyorduk.
I mean, yeah, I worked pretty hard for this place, man.
So you must make a lot of money running this shop, huh?
Aha, köylülere bak ama bu ne diyor?
I mean, I don't want to brag, but why don't you take a look in there?
Bu dükkanı işleterek çok fazla para kazanıyor olmalısın. Eski Grox videolarındayız bu arada.
Oh, wow.
En yenileri daha kaliteli ama bu da kaliteli.
You have a ton of emeralds.
Bir sürü zümrütüm var.
Yeah, this should work.
Aha, gidiyoruz.
Stop! Where are you going? You can't take those. I won't let you.
Onları alamazsın. Nereye gidiyorsun?
Oh, really? You sure about that?
Emin misin dostum?
Is there a problem, gentlemen?
Bir sorun mu var beyler?
This guy's trying to rob me. He just came in my store and took all my emeralds.
Bu adam beni soymaya çalışıyor. Malzeme... Abi elimde silah var yani.
You gotta do something about this.
Golem ne yapabilir ki?
Oh, so you're really a snitch, huh?
Listen, you're gonna have to give him back those emeralds.
Dinle. Ona zümrütleri geri vermen lazım.
Who's gonna make me?
Beni kim durduracak?
I
Alright, who's next?
Ben derken öldü, evet.
What's up, bro?
Sıradaki kim?
Please, I don't have any emeralds. Why are you doing this to us?
Zümrütüm yok. Daha fazla zümrütüm yok. Neden bunu bize yapıyorsun?
Because I like being a bully?
Çünkü zorba olmayı seviyorum.
Oh, and also I'm in debt.
You're in debt?
Ayrıca borcum var.
Yeah, it's kind of a long story.
Borcum mu var? Evet, bu uzun bir hikaye. Aha.
How are we supposed to defeat the dragon?
Ejderhayı nasıl yeneceğiz?
I think I have something that might work. Give me all your emeralds.
Sanırım işe yarayacak bir şeyim var. Bana bütün zümrütlerini ver. Ne alaka lan? Zümrütle niye kapattık?
Yo, I think it worked. Let's go.
Sanırım işe yaradı. Hadi bakalım.
I gotta give it to you. I didn't think this idea would actually work.
Evet, zümrütlerin hepsi gitti.
Shoot, bro, I really thought that would work.
Gerçekten işe yarayacağını düşündüm.
Dude, are you serious?
Ciddi misin?
Do you know how much of my emeralds I wasted on this?
Bunun için ne kadar zümrüt harcadığımı biliyor musun?
Alright, you know what? You owe me at least 10,000 emeralds, and I want it by next week.
Bu fikri biz sunmuşuz ama en az 10.000 zümrüt borcum var bana.
You gotta get them to me or else I'm banning you.
Onları önümüzdeki haftaya kadar istiyorum.
Damn, that was a dumb idea, bro. I'm not trying to get banned.
Lanet olsun. Bu aptalca fikirdi birader.
If you need emeralds, why don't you just join the mob tournament?
Zümrüt ihtiyacın varsa neden bu turnuvaya katılmıyorsun, mob turnuvasına?
What?
Oha, kazanana 1 milyon zümrüt.
Bro, give me that flyer.
Yes, sir!
Bana o broşürü ver.
If I can win this tournament, I can pay back Evbo, and I won't get banned from the server.
Bu turnuvayı kazanırsam geri ödeyebilirim. Ve sunucudan banlanmam.
All right, bro, it's your lucky day.
Evet.
I'm gonna go win this tournament.
Borcu ödemezse sunucudan banlanacak. Aha, mob turnuvası bu yüzden gitmiş demek ki Grox.
Hey, this is lit.
Late diyor ya. Şey var ya, Ayo chill. Herkes bak şu an bu süre etiketleyeyim ve Ayo chill yazın.
Hey, yo, can I sign up here?
Buraya kadar izlediğinizi anlayayım. Aha, ölürseniz bu sizin sorumluluğunuz, bu sizin hatanız diye bir şey var.
Bruh.
Sözleşme dolduruyor.
Oh, that's what's up. I get my own room?
Oo, kendi odaları var mobların.
I bet.
Grox da mob sayılıyor. Lan yoksa Wither iskeleti mi?
What is up, competitors? Wait, what?
Aha.
Thank you for participating in the tournament.
Turnuvaya katıldığınız için teşekkürler.
Allow me to explain
The rules. This is a PvP tournament.
Size kuralları açıklayayım. Bu bir PvP turnuvası ve her maçta iki yarışmacı olacak.
Every match will have two competitors fight until someone is unable to continue.
Biri devam edemeyene kadar dövüşecek.
Once the winner is announced, they will move on in the bracket, and the winner will be awarded 1 million emeralds.
Bir kazanan tur atlayacak. Bir kazanan açıklandı, gruptan çıkacaklar ve kazanan 1 milyon zümrüt ile ödüllendirilecek.
Let's go!
The tournament will start in a couple hours, so be ready.
Oha, birkaç saate başlıyor.
Hey, light work.
Hazır olun. İşte bu round 1. Oha. Moblara bak. Bunlar izleyici mi lan? Oha, izleyicilere bak. Ben bunu videosunu çekersem benim bilgisayarım dayanacak mı abi?
Settle down, settle down.
Sakin olun, sakin olun.
In our first match, we have a villager that all the ladies fall for.
İlk maçımızda tüm bayanların aşık olduğu bir köylümüz var. Oo.
He holds a record of 0 wins and 69 losses.
0 galibiyet ve 69 mağlubiyet rekoru var.
Dr. Dre
<laughs> Bu ne oğlum?
What the fuck?
Son bir canım kaldı değil mi?
versus the Diamond Golem.
Minecraft'ta silmem için bir canım var. Ve Diamond Golem'e karşı. Son bir canım var değil mi?
Fight!
Savaş başlasın. Oo. Kapışıyor. Gorille o dünyanın en iyi saldırısıydı bu arada. Aha, mavi Enderman. Çok mantıklı, çok mantıklı. Aa, kim çıkacak peki buradan? Sinek beynini kullandı bu arada. Bence sinek kazanır bu turnuvayı. Evet, büyük Titan iskelet mi yoksa diyecektim, direkt o kazandı. Bu ne lan? Hangi mob bu? Küçücük bir şeye karşı kapışıyor. Bence domuz örümcek alacak. <laughs> Yani bence alacak abi. Kaçıyor abi. Lan sen alacaktın.
Boo, pussy!
Çekildi turnuvadan, çekildi. Diskalifiye. Direkt geçti. Aa, Grox'a karşı Creeper.
All right.
Tamam, sırada zorbalık yapmayı seven bir oyuncumuz var.
Next up, we have a player that loves bullying villagers. Grox
I bet!
Bro, Grox.
Let's go!
Eyo, chill.
Let's get lit!
Aha.
versus the Creeper.
Grox Creeper'a karşı.
Wait, what the heck?
Bekle, ne?
Nah!
Aha, kim alır? Bence Grox alır ya.
Bro, are you serious?
Dostum ciddi misin?
Fight!
Hey, bro, I'ma help you out. No matter what, you're dying, bro.
Dostum sana yardım edeceğim.
You actually can't win.
Her türlü öleceksin yani, kazanamazsın mantıken.
You can still walk away.
Yine de yürüyüp gidebilirsin.
Bro, I'm trying to help you out.
Sana yardım etmeye çalışıyorum dostum.
You have a full life ahead of you.
Bir uzun bir hayatın olmalı falan yani, dolu dolu bir hayatın var
Alright, whatever.
And the winner is Grox!
dedi ama öldü. Yani Creeper kazanması imkan ki her türlü ölecek yani patlarsa. Oha. Oğlum elmas golem nasıl saldırıyor? Hayır. Aa, işe yaramadı mı? Evet. Gorilin şeyi bu kadarmış. Aa, Enderman tutamıyor şey sinek. Aha. Ne yapıyor lan?
Ay, bu fotoğrafı görünce öldü otomatik olarak. Çok zekice. İskelet nasıl kaçıyor bak. Kaç iskelet kaç. Oy, oklara bak. Taramalı tüfek gibi tarıyor. Bu ne lan? Tüm yine her yeri patlattı. Aha, Grox'a karşı bu deli dehşet deli manyak İzbandut.
Bro, this isn't even a challenge.
Bu meydan okuma bile değil.
Fight! Oh God, he has a gun!
Silahı var.
Is that even allowed?
Buna izin veriliyor mu? Lan bu yasak değil miymiş? O Grox çok OP ki o zaman. Ama Enderman'e yaramaz yani. Enderman baksana nasıl dodge'luyor.
Hey yo, pause!
Evet yani çok mantıklı bir hareket yaptı Enderman. Ama şu an ya yarışma mekan dışında yani. Grox'a bak. Grox o zıplayacak, haberin olsun. En tepeye zıplayacak. Heh.
Hey yo, quit using a gun! We should disqualify you!
Hey, silah kullanmayı bırak. Bildiğin hile gibi arkadaşlar.
Alright everyone, it is time for the championship match.
Aha. Silah burada işe yaramayacak ama.
These two competitors have dominated their competition.
Bu iki yarışmacı rekabette üstünlük sağladı.
Let's find out who's gonna go home with 1 million emeralds!
1 milyon zümrütle kimin eve gideceğini bulacağız şimdi. Aha. Grox bu işe yaramayacak yani silah.
All right, buddy. Let's not make this harder than it needs to be.
Dostum bunu zor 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 halde çözmeyelim. Ha, şimdi ne yapacaksın?
Wait, what?
Bekle ne?
I'm f***ed.
Evet, sıçtım diyor. Hayır. Hayır. Evet, çok mantıklı. Kaçmak çok mantıklı. Hayır, bedrock'la kapatıyor. Hayır. Hayır.
Hey, yo, chill!
Eyo chill. Kaç abi.
Wait, since when was this here?
Bekle, bu ne zamandır burada?
What the hell is this?
Bu da ne?
Oh!
Ölme lan ölme, canı çok az.
Damn, bro. He caught me lacking. He distracted me good.
Yarım kalbi var.
Nah, I got half a heart. It's over, bro. It's a wrap.
Yarım kalbim var. Bittik dostum. Hayır. Hayır. Aha. Aa, yağmur yağıyor. Çok iyi. Enderman mantıken yağmurda aynen ölür yani.
Bro, I swear I'm the best at PvP.
Kardeşim yemin ederim ben PvP'de en iyisi.
And the winner is...
Lan PvP bile atmadın. Herkese silahla saldırdı. Silahla işe yaramayınca da yağmurla kurtuldu. Aha, borcunu ödeyecek.
Grox?
Yo, what's up, bro? I brought you those emerald blocks I owed you.
Yo, ne haber dostum? Lan bu nasıl borç ödeme?
Yo, what? I didn't think you would actually do it.
Bunu gerçekten yapamayacağını düşünmüştüm.
Let's go! You're not banning me anymore.
Git onları kır oradan kardeşim.
All right, bro, have a nice day.
Artık beni banlamayacaksın değil mi? İyi günler.
I'm sorry, I've already made my decision.
What?
Özür dilerim, kararımı çoktan verdim.
Wait, what you mean, bro?
Bekle, ne demek istiyorsun?
You don't even play Minecraft, bro. All you do is bully villagers.
Minecraft bile oynamıyorsun dostum.
Bro, intimidating them is fun, though.
Sadece köylülere zorbalık yapıyorsun.
I think it's best you find another server to play on.
Onları korkutmak eğlenceli.
Wait, wait, wait!
Köylüleri zorbaladığı için ban yedi.
Let's go, guys. He's finally gone.
Köylüler de mutlu oldu. Bu arada komik animasyonlarda zor dayandım. Animasyon değil lan, komik <laughs> Minecraft videoları dedi. Bunun dördüncüsünü yapmamı isterseniz yorumlara yazın arkadaşlar ama yani dördüncüsü yapabilir miyim bilmiyorum. Grox'un videoları gitgide azalıyor. Yeni video atması lazım. Her neyse, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yandaki videoyu tıklayın. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.